Yani sistemin kendisi içerisinde bir öz eleştiri yapısını ortaya koyduk.
Geçtiğimiz hafta Türkiye'yi saatlerce karanlığa gömen elektrik kesintisiyle ilgili yeni açıklamalar yapan Enerji Bakanı Taner Yıldız, TEİAŞ Genel Müdürü Kemal Yıldır'ın kesinti sonrası görevinden istifa ettiğini açıkladı.
Yani sistemin kendisi içerisinde bir öz eleştiri yapısını ortaya koyduk.
Bakan Yıldız, Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin yeni yönetim kurulunu kabulü sonrasında ülke genelinde yaşanan elektrik kesintilerine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Yaz dönemi girmeden gerek iyileştirmeler, gerek yenilemeler, gerek kapasite arttırma, gerekse yeni devreye girecek santrallerin bağlantı hattı çalışmaları nedeniyle Türkiye'nin doğusundan batısına bağlayan bütün bu eksende beş tane iletim hattının devre dışında kaldığını görüyoruz. Saniyeler mertebesinde, hatta mikrosaniyeler mertebesindeki e, hatlardaki salınımların e, böyle bir konuya yol açtığını gördük. Birçok olumsuzluğun çok kısa bir e, süre dilimi içerisinde bir araya gelmiş olması e, çok az rastlanan bir konu olmakla beraber burada, burada gerçekleşti. Dolayısıyla doğudan batıya gelen hatlarımızın yükü bu devre dışılardan sonra kalan hatlar üzerinde çok daha fazla yoğunlaştı. Toplam yedi tane e, hattın üzerinde şu veya bu gerekçeyle, gerek arızalardan kaynaklanan, gerekse salınımdan kaynaklanan sebeplerle beraber uzun hatlarımız mesafe koruma röleleri çalışarak güç salınımı e, gerekçesiyle devre dışı kalıyor. Dolayısıyla doğuyla batının e, bağlantısı bir yönde kopmuş oluyor. Doğu bölgesindeki üretim fazlalığına bağlı yüksek frekans, batı bölgesinde de tüketim fazlalığına dayalı olarak da düşük frekanstan dolayı gerek üretim santralları gerekse iletimdeki hatlar toplamı on iki saniye içerisinde birbirini tetikleyerek e, en son bulunduğumuz noktaya ulaşıyor.
Kesintinin iletim sisteminde bir hattaki arıza nedeniyle yaşandığını üstüne basa basa söyleyen Bakan Yıldız, teknik bir arıza olmakla beraber işletim sisteminde yaşanan bir arıza olduğu da tarafımızdan düşünülüyor dedi.
Bir hattaki arızayla beraber başlıyor. O arızanın kaynağı üzerinde geriye dönük çok detaylı çalışmalar e, yapılması e, gerekiyor. Bunları da yapmaya başladık. Tabii teknik bir arıza olmakla beraber aslında bir işletim e, hatasının da e, olduğu tarafımızdan düşünülüyor. Ve biz biraz önce de bahsettiğim gibi dışarıdan bir müdahaleye sistemimiz gerek SCADA sistemleri gerekse sekonder e, koruma rölelerinin ne kadar açık olduğuyla e, dair de farklı bir çalışma daha başlattık. Yani sistemin kendisi içerisinde Bir öz eleştiri yapısını e, ortaya koyduk. Başından beri bir soruşturma tabii ki açtık. Yani TEİAŞ'ın ve ilgili bütün arkadaşlarımızla alakalı bu e, konuda gerek işletim hatası gerekse e, aşırı risk alındığı.
İki katına çıkardık. Bütün bunlar başarıyla işletilmeye devam ediyor. Arz güvenliği ile ilgili bir sorun yok. Arkadaşlarımız bir kısım noktalarda aşırı risk almış olabilirler dedi.